Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Marvel Snap videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır hem ne kanala video atıyorum hem de ne Marvel Snap videosu çekiyorum. O yüzden yeni bir Snap videosunun güzel olabileceğini düşündüm açıkçası. Bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere yeni sezon Avengers versus. X-Men sezonu bitiyor. Sezonun son haftası da karşımıza War Machine kartı çıktı. Normalde her sezonla birlikte ufak bir değerlendirme videosu yapıyordum. Ancak bu sezon böyle bir fırsatım olmadı. O yüzden size ufacık bu sezonda gelen kartları göstermek istiyorum biraz izninizle. Öncelikle bu sezon Hope Summers kartıyla başlangıcı yaptık. Kendisi bana göre çok efektif bir kart değil. Ancak oynaması eğlenceli. Farklı varyasyonlar kurabiliyorsunuz. Farklı oynanış tarzları benimseyebiliyorsunuz. O yüzden bence güzel bir kart ama çok efektif değil. Bu kartı oynadıktan sonra yanına herhangi bir kartı oynadığınızda size o turdan sonra artı bir enerji veriyor. Hope Summers'ın özelliği bu. Hope Summers kartından sonraki ilk kartımız Pixie oldu. Bu kart oynandığı zaman destenizdeki kartların tüm enerjilerini değiştiriyor. Yani rastgele bir şekilde farklı kartlar ekliyor. Mesela bir enerjili Magneto'da bir enerjili Infinite oynayabiliyorsunuz. Veya tam tersi altı enerjili bir e, Sunspot da gelebiliyor elinize. O yüzden biraz işi rastgele ve riskli oynamayı sevenler için güzel olabilir bu kart. Daha sonraki kartımız Mockingbird. Bu kartı ben henüz e, açamadım veya tokenlarımı harcayarak almadım. Aslında sezonun en iyi kartlarından bir tanesi. E, çünkü her desteğe girebiliyor ve her desteğe uyum sağlayabiliyor. Mockingbird kartı destenizde başlamayan fakat oynadığınız her kart başına bir enerji düşüyor. Yani mesela elinizde The Brood kartı var. Brood'u attığınız zaman yanına iki tane daha Brood getirdiğiniz için bu kart mesela üç enerjiye kadar düşebiliyor. Daha sonraki kartımız ise Cannonball. Cannonball da efektif ve oynaması eğlenceli kartlardan bir tanesi. Bu kartı oynadığınız zaman o alandaki en yüksek güçlü kartı başka bir alana doğru itiyor. Eğer itemiyorsa onu yok ediyor ve yerine bir e, taş kartı ekliyor. Efektif bir kart, oynaması eğlenceli bir kart. Yani Pixie gibi risk almadığınız e, bir kart. Daha sonra ise sezonun son kartı War Machine ve şu anda size üç farklı destesini göstereceğim. War Machine kartı da oynandığı zaman bir sonraki turun sonuna kadar istediğiniz kartı istediğiniz alana oynama şansı sunuyor sizlere. Birazdan oyun içerisinde bunu çok daha rahat görebileceksiniz. Hatta desteği anlatırken de bundan biraz bahsedeceğim sizlere. Bana göre oyuna eklenmiş en iyi kartlardan bir tanesi değil ama kesinlikle Lockdown destelerinin katili olabilecek bir kart. Şimdi isterseniz şu bahsedeceğim destelere bir göz atalım. Daha sonra bu destelerden bir tanesiyle birkaç oyun atacağız ve biraz daha işi örneklendirmeye çalışacağız. Şimdi ilk destemizde özellikle burada War Machine ve Infinite kartlarını oynamaya odaklanıyoruz. Destemize Sunspot, Nebula, Ebony Maw, Armor, Jeff, Storm, Hope Summers, Gladiator, War Machine, Cull Obsidian, Professor X ve The Infinite var dostlar. Buradaki amacımız Sunspot ve Nebula ile birazcık puan toplayarak, daha sonra Storm ile bir alanı kilitleyerek veya Hope Summers oynayarak bundan enerji alarak, enerji aldıktan sonra War Machine'le her alanı açarak The Infinite'ı istediğimiz yere rahatça oynamak gibi planlarımız var efendim. Biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Kendisi bir lockdown destesi olarak geçiyor. Oynarken bunu çok daha iyi anlayabileceksiniz ve desteği daha iyi bir şekilde öğrenme şansına erişeceksiniz. Hemen ardından War Machine iki destemize geçelim. Bu desteğiyle ben çok fazla oynamadım. Ancak diğer desteden daha efektif ve daha çabuk win alabileceğiniz bir yapı sunuyor size. Destemizin içerisinde Wasp, Misty Knight, Zero, Ebony Maw, Pixie, Mystique, Patriot, Brood, Storm, War Machine, Doctor Doom ve Hulk bulunuyor efendim. Buradaki tabi efektif kartlarımızdan bir tanesi Patriot'la Mystique. Bu ikiliyi yaptıktan sonra işimiz çok daha kolaylaşıyor. Zaten Zero ile Ebony Maw'u kısıtlayabiliyorsunuz veya tam tersi War Machine'i atarak da Ebony Maw'u istediğiniz yere üçüncü turdan sonra olsa bile oynayabilirsiniz. Pixie burada biraz işi karıştırıyor olabilir. Mesela Hulk'ın altı enerjisini Misty Knight'a verdiği için ve Hulk'ın da Hulk da elinize gelmezse, Misty Knight da altı enerjiyle elinize gelirse böyle saçma bir oyun e, mantığı oluyor aslında. Pixie değiştirilebilir ama destenin olmazsa olmazı kesinlikle Patriot, Mystique ve War Machine. Burada da War Machine üç adını verdiğim bir deste var. İçerisinde Sunspot, Nebula, Zabu, Jeff, Quake, Storm, Jubilee, Shang-Chi, War Machine, Legion, Giganto ve The Infinite var. Şimdi buradaki esas amacımız Quake ve Storm'la sürekli alanları değiştirmek, alanları kapatmak, Nebula ile Sunspot'la kapattığımız veya değiştirdiğimiz alanlarda puan kasmak, Legion ile o kapattığımız alanları çok rahat bir şekilde diğer alanlarla değiştirebilmek ve en önemlisi de War Machine ile Giganto ve The Infinite istediğimiz yere altıncı turda istediğimiz yere oynayabilmek. Ancak benim bu üç deste içerisinde en çok beğendiğim ve oynamaktan keyif aldığım deste War Machine bir adını verdiğim bu deste. İsterseniz bu desteğiyle birkaç oyun atalım. Size daha basit bir şekilde oyun içerisinde de anlatabilirim ben bunu. Evet, şöyle ilk oyunumuza başlayalım bakalım. Öncelikle Sunspot'u e, oynamam gerekiyor. Ancak e, beşinci turda burası farklı bir yere ışınlanacağı için şöyle ortaya oynayalım şimdilik. Güzel oldu bizim için bu. Ancak e, henüz oynayabileceğim bir kart yok. E, o yüzden turu geçeceğim. Neden Ebony Maw oynamıyorum? Çünkü e, elime War Machine'in gelmesini bekliyorum. Ama War Machine gelmezse de e, bu kart bir işe yaramayacak. O yüzden e, göreceğiz bakalım.
Şimdi Hope Summers'ı ortaya oynayabilirim. Veya şuraya adam çünkü muhtemelen ortaya oynayacak. Buradaki altı costluk kartı e, almak istiyor. E, şuraya Storm'u oynayıp daha sonra Nebula atabilirim. Ya da şöyle Hope Summers'ı ortaya atabilirim. Daha sonra Nebula atarım buraya. Hope Summers'ı şöyle bir ortaya oynayalım bakalım ya. Ne olacak merak ettim doğrusu. Adam e, sandığım gibi oraya oynamamış. Güzel bir şeyler yapıyor şu anda. Şimdi Nebula'yı ve Storm'u buraya oynayacağım. Hem e, buradaki six cost kartı, yani altı costluk kartı alacağım. Hem de burayı kilitleyeceğim. Hulk geldi, çok güzel. Hulk'ın gelmesi gerçekten güzel oldu.
Wind, aid my hand.
Şimdi yedi e, şeyim var. yedi enerjim var. Ancak hiçbirini oynayamıyorum. Zaten Ebony Maw kilitli. Cull Obsidian'da oynayamıyorum çünkü bütün e, bir costluk kartlarım burada. Infinite'ı zaten oynayamıyorum. Ama şöyle bir şey yapacağım. Zaten e, sıfır costluk bir Hulk'ım var burada. Ben bu turu geçeceğim. yedi puan Sunspot'a gidecek yeni enerji. Daha sonra Infinite'ın zaten kilidi açılmış olacak. Ve böylelikle eli kazanmış olacağım. Hatta snap atabilirim bile yani, öyle söyleyeyim.
Hello! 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 Hello!
Bunu buraya atalım ki üç puan alsın, buraya gitsin. Daha sonra da Infinite'ı buraya atalım ki ee,
I see the way.
Hulk bir işe yaramadı ama olsun. Sıkıntı yok. Oyun her türlü bizde. Hulk oraya gitti, olsun. Sıkıntı yok.
Hello! Can you understand me?
Infinite'la da oyunu kazandık. War Machine olmadan bile oyunu kazanabilmemiz güzel oldu.
Victory!
Hemen bir sonraki oyuna geçelim. Buraya Nebula'yı oynayabilirim sanırım ya. Oo, Destroy destesi. Destroy destesi geldiğine göre bu adamın elinde bir adet Killmonger bulunuyordur. Ebony Maw'u ortaya oynasam ve bir sonraki kartıma yedi puan versem, yedi güç versem zaten Ebony Maw'u her türlü adam Killmonger'la falan alacak.
Oo, on beş gladyatör mü? Bunu hiç beklemiyordum doğrusu. Şimdi Hope Summers'ı buraya oynasam e, ya buraya kayacak ya buraya kayacak. Buraya kayarsa saçma olacak. Buraya oynarsam bana kaya gelme ihtimali de var.
Opponent snapped.
Yani burası dolabilir. Ama dolsun yani. Şuraya gitmesindense, yani Hope Summers'ı buraya oynayıp buraya kaymasındansa daha iyidir. Tamam, güzel, bana gelmedi. Benim hala iki boşluğum var. Harika. Harika. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, War Machine oynayacağım. War Machine oynadıktan sonra beşinci turda benim altı enerjim olacak. Çünkü Hope Summers bana bir enerji verecek. Ve e, şuraya da kart oynayabileceğim artık. Buraya da e, Profesör X'i oynamayı düşünüyorum.
What a game!
Şimdi öncelik bende. E, onda nasıl anlıyorsunuz? İsminizin yanında parlak bir ışık yanıyorsa öncelik sizde demektir. Bu rakipte de yanıyor olabilirdi. Rakipte yanmadığı için, bende yandığı için öncelik bende. O yüzden bu Bucky Barnes'ı e, kesmeden e, muhtemelen buraya Venom değil de Deadlock oynayacak adam. O zaman buraya burayı kilitlesem. Burayı kilitlesem daha mantıklı sanki. Hmm, ilginç. on iki güç verdi. Tamam, peki. Peki. Yalnız bende şöyle bir şey var. Bak bu çok güzel oldu işte. Şimdi e, Gladiator on beş puan, e, on altı, on yedi, on sekiz olacak. Buraya kayacak. E, o yüzden Jeff'i de buraya atacağım. Burayı tamamen e, şey yapacağım. Boş bırakacağım yani. Şimdi son tur Killmonger atar mı? Son tur Killmonger bence atmaz. Yani üç enerjisini harcamaz gibi geliyor bana. O yüzden end turn diyerek bitiriyorum işi. Killmonger attı. Böyle de şanssızım işte.
Enough said, bub. Victory!
Ama gördüğünüz gibi bir puanla da kazanabiliyorum. Çünkü burada Gladiator'ımın e, muhteşem e, oyun performansını görmüş oldunuz. Hemen bir oyun daha atalım.
üç ve dört costluk kartlarımız artık bir cost daha az geliyor. Şimdi Nebula'yı şöyle oynayacağım. Çünkü genelde insanlar e, açık olan lane'lere oynamayı tercih eder. Nebula e, oynayanlar hariç. Nebula oynayanlar genellikle benim gibi böyle kapalı alana oynuyor. E, High Evo destesi var adamda. E, şuraya bir Hope Summers'ı atalım. Daha sonra e, War Machine'i atarak. War Machine atarsam gerçi Infinite'ı henüz oynayamıyorum. O yüzden Hope Summers'ı Hope Summers şöyle iyi sanki ya. Oo bak bu benim için çok güzel oldu. Benim için çok güzel oldu. Oraya kart oynayamayacağı için artık Nebula e, her türlü işi hallediyor. Şimdi e, Sunspot daha sonra Cull Obsidian e, mantıklı olabilir. Şimdi aslında şöyle bir şey de yapabilirim ya. Çünkü nasılsa War Machine'im var ve bir güç, yani bir enerji düşük. üç enerji. Profesör X'le burayı kapatabilirim. Hatta ben bunu snapleyeceğim sanırım. Evet, arkadaş oynamıyor. Arkadaş retreat ediyor.
Victory!
Benim işime gelir. Teşekkürler. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Marvel Snap'in yeni sezondaki War Machine kartından size birkaç deste göstermek istedim. Videoyu beğenip kanalda abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki Marvel Snap videosuna veya bir sonraki farklı bir türdeki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim.